Adıyaman'ın Besni Kaymakamı Çağlar Partal, ilçedeki kadın ve erkek voleybol takımlarının antrenmanlarını izledi. Bölgesel ligde mücadele eden Besni Gençlik ve Spor Kulübü kadın ve erkek voleybol takımlarını antrenman yaparken ziyaret eden Kaymakam Çağlar Partal, sporculara moral verdi. Sporcuların birleştirici gücü ve toplumsal hayata sağladığı katkılardan bahseden Kaymakam Partal, bu yıl Bölgesel Voleybol Ligi'ne kadın ve erkek birer takımla katılacağız. Hedefimiz gelecek sezondaki iki takımımızın da ikinci ligde mücadele etmesi olacaktır. Takımları mümkün oldukça Besnili gençlerden oluşturacağız. Amacımız tüm Besni'yi gerek spor gerekse izleyici olarak spor tesislerine çekebilmektir. Gelecek sezon 2. ligde güzel maçlar izleteceğimize inanıyorum. Takımlarımızın her yıl profesyonel liglerde mücadele etmesi bizim için çok önemli. Sürdürülebilirliği kendi bünyemizde yetiştirdiğimiz sporcularla sağlama noktasında kararlıyız dedi.